Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bugün Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Birleşik Arap Emirlikleri, iki günlük resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Halife bin Zayid Al Nahyan'ın diplomasi danışmanı Enver Gargaş, Erdoğan'ın Abu Dhabi'ye ziyaretini değerlendirdi. Gargaş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Erdoğan'ın ziyaretiyle ilgili değerlendirmede bulundu. Gargaş açıklamada, Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayid Al Nahyan'ın Türkiye'ye ziyaretinden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti, iki ülke arasındaki ikili ilişkilerde yeni olumlu bir sayfa açacak, ifadelerini kullandı. Bu ziyaretin, bölgenin istikrar ve refahını hedefleyen işbirliği köprülerini güçlendirmeye yönelik B A E'nin eğilimleriyle de uyumlu olduğuna işaret eden Gargaş, halkların refahının yanı sıra bölgenin kalkınma ve istikrarını desteklemek üzere B A E'nin dünya ülkeleri ile iletişim kanallarını güçlendirmeye devam edeceğine dikkati çekti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.